Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar saçım bayağı dağınık ve sizi göstermek istemedim ama göründü.
لا أنا يمكن أقدر إنه أطلب البيت، لأنه حتى هو شفت عم يشكي إنه صدره ما بده يا اسفنج، يعني ما بده اسفنج، يعني بده خشب.
Aa arkadaşlar şu an akşam bir de beni zaten çok göremezsiniz. Biz sizlerle birlikte yani parkur oynamak istiyorum da böyle üç liralık bir tane üç para veren bir tane şey vardı, onu girecektim ama bulamadım maalesef. Şimdi sizlerle birlikte e, şeye gireceğiz.
يعني هذا بسموه.
Şu oyuna, ama bu oyunu gösterirken <laughs> like atın lütfen. Bu oyun e, böyle aile oyunu, yani dünya oyunu, böyle aç aç oluyorsunuz, susuz oluyorsunuz, yemek yemeniz geliyor falan falan.
آه، قلت له أنا محرزة لأنه أنا يعني ما أخاف عليه.
Böyle çok güzel oynarken zaten göreceksiniz. O zaman videoya geçelim. Video geçmeden önce tabii like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oyuna başladık arkadaşlar. Oyun Aslant C V ne demek söyleyeyim. Şey yapacağız. Ee, beklememiz gerekiyor. Açılınca görüşürüz. Kim benim şeklimi erkek yaptı? De- şeklimi hızlıca değiştiriyorum arkadaş. Bu ne? Neyse, tişörtlere gidelim. Benim sevdiğim tişörte unicornlu tişört istiyorum. Bu ne ya? Çok iğrenç. Bu ne? Şişko tombik olmuşum. Şöyle pantolon da alalım. Hızlı hızlı. Bu ne ya? İğrenç oldu. Önce arkadaşlar şeklimi değiştirmeye gidiyorum. Hızlı hızlı. Ben böyle kalamam. Şimdi olacak. Ha, oldu arkadaşlar. Tek saçımı değiştireceğim. Bu ne? Hmm, bunu koyacağım. Çok tatlı oldum. Ay yerim. Başka taç koymak istiyorum. Hmm, şapkalara gidelim. Aslında böyle çok güzel ama ben bir şey bulacağım. Bu ne? Yok, kötü. Şu kedi şey çok tatlı. Hmm, düşünüyorum. Hmm, bu ne mesela? Hmm, bu çok büyük geldi.
Şu kedi daha güzel oldu. Onu koyacağım. Başka bir şey. Aa, bu ne? Ha, küpe istemez. Kedi şey daha tatlı. Gözlük koyabilirim ama ben gözlük yerine şunu koyacağım. Oy, çok güzel. Hatta ben daha yakışsın diye bunu koyacağım. Ay şunu çıkar. Bak şeker yiyorum. Ben bebeğim şu an arkadaş. Unicorn koymak istiyorum. Unicorn hayvanım var mı acaba? Ve unicorn hayvanı buldum bile. Çok tatlı, bakın unicornum. Ve son bir şey ekleyeceğim. O da unicorn. Aa, pompon çanta varmış. Çok tatlı ama ben bunu alacağımı düşünmüyorum. Unicorn çanta vardı. Evet, bunu. Unicorn. Ay bayağı büyük ya. Bana bu büyük geldi. Şu küçük pompon daha güzelmiş. Küçük hem ben hem küçüğüm ya. Ay şunu çıkar. Ay ben bunu çok sevdim. Ben bunu koydum arkadaşlar. Parlak bir şey koyacağım arkadaşlar. Şunu koyacağım. Çok tatlı. Tamam, koydum. Tipim zaten çok tatlı. Gerek yok değiştirmem. Ama sanki şu göz kapayan kişi daha tatlı. Ay bunu istiyorum. Bu daha tatlı. Tamam, bunu istiyorum. Hatta onu tamam. Bunu bunu. Şeklimi değiştirdiğime göre. Ay ben bayağı küçüğüm, bebeğim arkadaşlar çünkü. Ay bir dakika. Para kazandım. Arkadaşlar ben şu yürüyüşünü beğenmedim. Ben bir tane yürüyüş çok seviyorum. Onu koyacağım. Şu yürüyüşlere gidiyoruz. Şunu seçiyoruz. Bu çok güzel. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bu uçuyor. Yürüdüğünde bakın uçuyor. Çok severim. Acaba son bir kere mi göstersem şeklimi size? Tamam, son bir kere göstereyim şeklimi. Bir dakika çıkalım şundan. Tamam, çıktık. Bakın. Elini çıkar bakayım. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Şimdi oyunumuza geçelim asıl. Ben anne miyim, bebek miyim anlamadım. Çok küçük gibi gözüküyorum. Ha evet, küçüğüm ben. Bir bebeğim ben. Ee, benim annem kim? Benim annem var mı?
Anne, anne. Bende hangi oyuncaklar var? Benim bir tane şöyle var, bir tane bundan var. O bayağı yemeyeceklerim varmış. Ha, bu oyuncağımı beğendim. Ay bir de pembeymiş. Ah, düşeceğim. Allah. Allah Allah. Bu ne? Çok hızlı gidiyor. Ay ay ay. Girdim işte. Şimdi nerelere gitsek acaba diye düşünüyorum. Bilmem. Şimdi okula mı gitsem? Okullar kapalı şu an. Olması gerek. Ay bu ne? Ben neredeyim? Ay. Hayır hayır hayır. Gitme gitme gitme. Gitme gitme. He he, arkaya git ve şimdi sağa dön. Ay çok kötü. Sürmesi çok kötü. Ay Allah düşecektim. Şunu çıkaralım bence. Japonya konuşanımız var çünkü. Ben şu an ne istiyorum? Ay ben şuraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Allah, araba beni ezecekti de ezmedi. Ah annem bu olsun. Bir dakika ya. Çık çık. Annem şu olsun ya. Annem bunu istiyorum. Neyse beni isteyen yoksa ben gidiyorum. Beni kimse istemiyor ya. I am her. Ben çok acıktım. Bineceğim ki bunu ben. Bineceğim, bineceğim. beş lira mı? Tamam, olsun. Hadi bakayım. altmış saniye beklemem gerek. Dans edelim. Hmm, şunu dans edelim. Oh yes. Dans ediyorum. Dans ediyoruz. Bir dakika ya. Ben böyle dans edemiyorum. Ben ayakta dans ederim. Ay ben şurada oturayım ya. Allah bu ne ya? He. Ve doğum gün kar kartı. Hmm, okey. Tamam. Şimdi gitmek istemiyorum. Acı çıkar. Ay şurada binmek istiyorum ben. Dans edeceğim. Dans. Okey şimdi dans edelim. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Dans ediyorum. Dans dans. Tamam tamam dansını değiştir. Şu Allah düştüm. Ben şurada dans edelim. Sıfır.
Gidiyoruz. Gidiyoruz gündüz gece. Dans edelim ya bir. Dans edemedik. Allah. Allah'ım. Dans bir edemedik ya. Şöyle dans. Oh yeah. Geldik. Pişirdik. Dolma yaptık. Yedirdik. Hoppa hoppa ineceğim ineceğim. Oh. Burası da neymiş böyle? Girdik arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Burası nedir böyle? Ay, bu ne? Sizin için bir tane alayım. Bu ne mesela? Tamam, içelim. Nasıl bir şey olacak? Hiçbir şey olmadı. Ee, hiçbir şey olmadı. Ay, zıplamama bak. Zıplama çok hızlı atmışlar. Ve böyle daha çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. İnsanlardan daha çok hızlıyım ben. Burası da ne? Kapalı bir yer. Ben de çok heyecanlandım. Aa, zıp zıp var. Zıp zıp. Hoppa. Hoppa. Zıp zıpı beğendim ben zıp zıpı. Zıp zıp. Arkadaşlar belki buradan atlamak için. Ah, Allah düşecektim. Bir dakika, bir şey var. Burada bir şey var arkadaşlar. Şu böyle bas. Aa, ip. İp çıktı. Aha, düşmeyelim diye bakın şimdi. Bak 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 bak. Düşeceğim de düş. Düşeceğim. Düştüm. İp beni tutması gerekiyordu. Ha, ip beni tutuyor şu an arkadaşlar ama göremiyoruz. Şimdi bakın. Aa, şu an bizi bizi bıraktı ip. Ölmeyelim diye bıraktı. Yemek yemeye gidelim arkadaşlar. Sonra sonra e, şeye gideriz arkadaşlar. Okula gideriz. Hadi bakalım. Şu okları takip edeceğiz. Yemek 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 yememe için şu okları takip ediyoruz. Hatta ben yemek hatta yemek de yemeyeceğim. Burada anneler gördüm. Annelerin yanına gidiyorum. Bu çok tatlı bir anne. Yine anne bu olsun. Hatta hatta bu anne konuşmuyor. Yine annelerim bunlar olsun.
İyi, annemin üzerinde oturdum. Ha, ben bu anneyi sevmedim. Bu anneyi daha çok. Bir şeyler konuşuyor ya. Aa, bunlar Türkler mi? What? Çünkü I harfi gördüm. Bir dakika ya. Kim? Türk. Şöyle atalım. Acaba dinleyecekler mi beni? Beyza bir Beyza. Beyza bir kız var ya. Aa, adı Beyza'ymış. Bu benim annem olması gerek. Mira. Bu adı Beyza. Benim annem olması gerek bu. Arkadaşlar ben bir video çektiğimi söyledim. Acaba tepkisi nasıl olacak? Sen şu an şu an görünüyorsun. Gö Tepkisi nasıl olacak ya, çok merak ettim. Gö görünüyorsun yazdım. Ama arkadaşlar bak, umurumda değil kızın. Diğer kızla konuşuyor. Ya benim yazdıklarımı okumuyor ya. Neyse ben gideyim arkadaşlar, bu ne? Ya bir tane anne beni alsın ya. Bu ne? Heh, şu anne mesela olur. <laughs> Anne, annem olur musun?
Annem olur musun? Ay ben seni istiyorum. Tek bu anneyi taşıyabiliyorum ben. Bak. Ne istiyorsun? Oha, ben de onu şöyle. Ben bunu istiyorum çünkü. Bir de ne vereyim? İstemedi ya, istemedi. Ya gidin ya peşimden ya. İnsanlar derken insansızlarmış ya. Panda yazan var. Can't hear yazmış. Bu evde ne böyle? Bana bunu verecekti. Oha, bu çok güzel. Bunu nereden buldular acaba? Ben şu büyük hediyelerden almak istiyorum. Aldım arkadaşlar. Açıyorum hediyemi. Hediyem ne olacak? Hediye çok büyük bir şey olsun. Bu ne ya? İçecek içiyorum ya resmen. İçecek mi alacaktım ben? Paramı yüz doksan dokuz, yüz on dokuz lira harcadım. Allah Allah, tek içecek için yani. yüz tane içeceğim var benim. Allah, kastı oyun. Bu kadar güzel evde tabii kasacak. Allah'ım. Şeklime bak. Ben ne kadar tatlıyım, beni beğenmiyorlar. Beni bekleyin ya. Beni bekleyin. Beni unutmayın. Allah, çok tatlı bir ev. Ya bir çeki. Aa, en büyük hediye kaç lira? Dur. <gasps> Ben bunu alabilirdim. Ben onu alabilirdim. Ama işte. Salaklık böyledir canım. Tek küçücük hediye aldım ya. Bu da içecekmişmiş. Beni alın ya. Niye beni almıyorsunuz ya? Beni sevmiyor musunuz? Heh, oturayım. Ya bir oturmama izin verin bari. Heh, Allah. Allah, yere yere öpüyorum ben ya. Şöyle oturayım. Beni nasıl bırakırsınız? Küçücük çocuğu izliyorsunuz. Hayır hayır, beni izlemeyin, hayır. Saçmalamışlar ya. Ne oluyor? Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Küçücük kızı nasıl şey yapıyorsunuz siz? Allah Allah, beni otur. Otur otur otur. Otur otur. Hayır ya. Nereye nereye? Kızların yanına git diyor. Eda bir kız var ya. Eda. Eda benim annem olsun.
Ya bunlar Türkler bir, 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 birbirine Fransa, İngilizce mi konuşuyorlar, ben de anlamadım. Eda ben video çek çekiyorum. Lütfen anne ol yazdım. Lütfen hepsi gözüksün. Evet, hepsi gözüktü. Bir de adı Eda, benim arkadaşımın adı resmen. Ya benimle bir şey söyleyin ya, bir şey konuşun ya. Hiçbir şey bir umurumda değiller çocukların. Hayır, beni eziyorlar ya. Bak bak, bunu ezdi yere düştü. Kızın umurunda değil, hiçbir şey, şey konuşmuyor. Ya ezme beni ya, eziyor ya. Bilerek mi eziyor resmen? Allah. Beni al ya, beni al ya. Birisi beni istemiyor mu ya? Bunlar hepsi Türk arkadaşlar. Söyleyeyim. Bir tanesi adı Beyza, bir tanesi adı Eda. Bunlar yüzde yüz Türk ama söylemek istemiyorlar. Bunlar benimle Türkçe konuşmak istiyorlar bence. Böyle İngilizce. Benimle ne Türkçesi? İngilizce konuşuyorlar resmen. Fransızca mı ne? Bu ne ya? Ay, Helena, Helin. Helin. Gerçek adı Helin. Eda nesi? Anlamadım. Yes, izin verdi ve onun evine gittim. Ya onun ailesinden oldum da. Şöyle. Neydi? Annemin üzerine oturdum. Anne. Arkadaşlar İngilizce e, yapıyorlarsa ben de hi mom yazacağım. Yani onlar İngilizce konuşuyorlar ya, ben de İngilizce konuşayım onlarla. Hmm, beni o benim ben onun üzerine oturduğum için çok şaşkın. Şu an bakamıyor bana. Ne yazdı ya? Görmüyorum ya. Göremiyorum. Let's go to Bergo. Okay. Yazdım.
Hadi gidelim. Ya beni nasıl bırakıyorsun ya? Ben senin ailendeyim. Oturacağım, bana ne? Oturacağım, bana ne? Oturacağım, bana ne? Ya beni niye indiriyorsun? Stop. Bana stop diyor arkadaşlar. Yani e, yeter diyor. <laughs> Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Bana ne yaz? Bana ne? Türkçe yaz. Sen Türksün bi bi biliyorum. <laughs> Şimdi Türkçe yaz. Hep hep hepiniz Türk. Hepiniz Türk. Oh, birisi okey yazdı ya. Kim yazdı? Bak bak. Yaz dedim, yazmıyor ya. Hmm, yazan bir kız var. O ne ya? Ne yazıyorsunuz ya? What's her to the green family. Ya bir yeter ya. Ne konuşuyorsunuz ya? Bir Türkçe yazın. Beyza, Eda, Mira. Bunlar hepsi Türk. Beyza ve Eda, siz Türk. Ay pardon, yanlış yazdım. Türksünüz. Yazdım artık, bana ne, yeter. Sizlerle konuşuyorum ben. Bir okuyun yazdıklarım.
Juge. Juge ne? Ya okey. Bak bak okey diyor ya. Bu ben olduğumu anladı ya. Ne dediğimi anladı bak. Türkmüş. Seni şakacı seni. Kızgın oldular ya. O kadar bir şey yazdığımı. Neyse. Arkadaşlar, burada videomu bitiriyorum. Sizlere hepinize hoşçakalınız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.